on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dört sürgününün canlı tanıklarından Mehdi Alioğlu e, emimizle bir söyleşi gerçekleştireceğiz inşallah. Emi, e, adınız, soyadınız, familyası nedir emi?
Adım Mehdi'dir. Ali Oğluyum.
Doğum tarihiniz bin dokuz yüz yirmi altı mıydı emi, yanılmıyorsam?
Ha, bin dokuz yüz yirmi altıda dünyaya gelmişim.
Hmm. Doğum yeriniz nerede? Nerede doğdunuz?
Dersil.
Dersel'de.
Dersil.
Dersel nereye bağlıydı mi?
Ha?
Nereye bağlıydı?
Adigöl.
Edigön'e.
Adigöl rayonu.
Edigön rayonuna, Ahıska vilayetinin
Ha. Aha, Adigöl rayonunun Dersel köyünde, Muhi kenti içinde.
Muhe kent sovetine bağlıydı.
Ha. Ha.
Kaç aile, kaç tütünüydü değil mi Dersel'de?
Dersel'de bir tanesi altmış tütün.
Bir tanesi altmış tütün.
Üç mahalle.
Üç mahalleden oluşuyor.
altmış tütün idi. Yirmi tütün Şaymar'dan gel, yirmi tütün bizim mahalle, yirmi tütün de şeyde Anvar var onlar.
Ha, ha, tamam. Şu anda nerede yaşıyorsunuz? Ha şimdi?
Ha şimdi Azerbaycan'ın Saatli rayonunda.
Saatli rayonunda yaşıyorsunuz.
Akınduk Kolxoz'un köyünde.
Güzel. Kimlerden siz emin siz?
Biz Acerel oğullarına.
Ecerelioğullarından.
Aha.
Eceroğullarından.
Acerel oğulları.
Kaç kardeşsiniz değil mi? Kaç kardeş, kaç bacıydınız?
Dört.
Dört. Kardeş, bacı?
Bacı iki, üç.
Üç bacı.
Hı.
Ee, şey, Ahıska'da, bu Dersel'de daha doğrusu geçimi ne, neyle sağlıyordunuz? Ne ekirdiniz? Ne, iç, ne biçirdiniz?
Tarla ekiyorduk, e, malıyla, öyle. Tarla ekiyorduk, dolanıyorduk, yaxşıydı.
Tarlada ne ekirdiniz? Takıl mı?
Laz ekiyorduk, takıl ekiyorduk, kartof ekiyorduk.
Lazut. En çok neyi ekirdiniz?
En çok lazut.
Lazut.
Hı hı.
Kendiniz için mi ekirdiniz yoksa satıyor muydunuz değil mi?
Yiyorduk, satmak satmak yok idi.
Satmak, matmak yoktu.
Yok, yok, yok. Satmak yok idi. Yiyorduk.
Ee, bunun dışında e, başka ne, neler yapıyordunuz?
Nasıl?
Bunun, bundan başka ne ekirdiniz?
Takıl. Bak şey diyor, takıl, kartopu, lazut. Vesselam tamam.
Diğerlerini satardınız da herhalde. Takılı da mı yerdiniz yoksa satıyor muydunuz?
Yok yok yok, satmak satmak yok idi. Yiyorduk.
Yeriz. Yemek için ekirdiniz.
Ancak yemek için. Öyle bir şey satmak bizde yok idi.
Hmm. Herkes mi o bölgedeki herkes mi aynı?
Herkesin öyleydi, herkesin, herkesin, herkesin formaydı.
Yerli halk var mıydı orada? Gürcüler, siz Türklerden başka Gürcü, Ermeni.
Yok, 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 yok. Yok, yok, bizden başka hiç karışık yok idi.
Bu altmış aile hepsi Türk idi yani.
Ha? Ha, Türk, hiç kim yok idi.
Evet.
Sürgün haberini önceden aldınız mı?
Yok. Ee, Noy
Ya herhangi bir söylenti, möylenti var mıydı yani bu sürgünden önce?
yo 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 yo. Noyabr ayında asker gelmeye başladı.
Sizin köye.
Her köye.
Her köye asker gelmeye başladı.
Her köye asker geldi. Geldi. Bu asker nedir? Dediler ki Türkiye ile vuruş edecek.
Ha, Türkiye'den bir savaş var.
Ha, savaş olacak Türkiye ile. Bizi yalla diyorlar meğer.
Hmm.
He. Sonra bir on günden sonra başladılar her eve üç tane soldat. Sabahıyla biri gelir, evde çocukları yığıyor hepsini. Babanın adı nedir? Ananın adı, bu çocuğun adı nedir? Kaç yaşındadır? Yazıyor. O gitti, evlede başkası geliyordu.
Hmm.
O da gene, babanın adı nedir, ananın adı nedir, çocukların adı nedir, kaç yaşındadır? Yazdı. O da gitti. Akşama gene biri geldi.
Hmm.
Üç tane. Böyle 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 yazdı. Gene anlamıyoruz, ne oluyor? Rusça bilmezlik.
Hmm.
Onlar Rusça söylüyor, Rusça bilen yok köyde, hiç kim yok, hiç kim, hiç kim. Var adam da askerde.
Ha.
Ha. Bir ay böyle yazdılar.
Sürgünden önce ha?
Ha, bir ay.
Hmm.
Bir aydan sonra akşamdan o evde, köyde böyle ihtiyarlar, benim gibi ihtiyarları e, biraz da çağlısı, cavanı yığdı bir düze.
Hmm. Bir meydana düz yığıldı yani.
Hepsini meydana yığdı, etrafından tüfekler.
Dersel'den kaç kilometre değil mi?
Ha?
Kaç kilometreydi Dersel'den oraya, o meydana?
Hiçbir şey, bir, bir kilometre.
Yayan mı götürdüler sizi?
Ha ya ya, o oraya gittiler.
Yayan götür.
Ha siz sürgün olacaksınız.
Hmm.
E, o herkese yok, siz olmaz. E, çocuklar, çocukları ne götürür?
Evet.
Maşın çıkmadı, hiçbir şey boş. Çık evden, çık evden.
Bu on dört Kasım gecesi he mi?
He he.
Gündüz müydü gece miydi değil mi bu arada?
Gündüz idi çıkaranda.
Ha, çıkaranda gündüz.
Gece o adamları götürdü, yıktı oraya.
Gece adamlar yığdılar.
Adamları yıktı oraya.
Hmm.
Ha böyle ferli biraz adam götürdü yıktı. Ha, gündüz çıkardı. Yağış, maşın gelmedi, bir şey olmadı. on kilometreyken piyade gittik.
on kilometreye kadar.
on kilometre piyade götürdüler, tüfekler arkası, götürdüler bir yer. Ondan Suda'daki maşinlere geldi.
Hmm, bu Amerikan arabaları, he mi?
Ama araba, Amerika'da.
Bu kamyon, kamyonları.
Beş tütün, on tütün yükledi, Ahıska'ya götürdü, Ahıska'da poyeza yükledi.
Hmm.
Onunla da gittik, nereye gittik bilmez.
Evet.
Aha, gele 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 gittik. Özbekistan'a bir ay.
Oraya geleceğiz mi? Özbekistan kısmına geleceğiz mi de?
Ha.
Birkaç sorumuz var bu Ahıska ile alakalı.
Ha, ha.
Orayı bitirdikten sonra Özbekistan'la alakalı sorularımızı sorarım.
Ha, yak yak, sor diye ha. Ha.
Şimdi bu siz sürgün olduğu sıralarda e,
Ha.
Gençler askerdeydi diyebiliyorum.
Ha gerçekten Emin vardı ola. on beş yaşında askere götürdüler ola.
Emin.
Emin de Heyder'i.
Ha, şey, yani kardeşinizi. Sizden büyük mü, büyük müydü, küçük müydü değil mi?
He, on beş yaşında. Böyle benden büyüktü, on beş yaşında götürdü askere.
Ha, on beş yaşında. O zaman sürgünden birkaç yıl önce götürmüşler sizi değil mi?
He he, alt elli şey, kırk üçüncü yılda yanvar on beşinde.
kırk yıl. Ha, sürgünden bir yıl önce askere götürmüş.
He, askere götürdüler.
Haydar Emi'yi.
Hmm.
Bunun, bundan başka bir sürü belki de Dersel'den kaç kaç asker oldu?
Çok, evet, hapısına her aileden ayrı.
Kaç kişi?
Ama bu Şaymerdan'ın bir kardeşi var idi. Kavdiyan köyde mektep var idi. Ondan gelende on dört yaşında sumkasını kaldırdı, attılar, geldi askere.
Aldı, aldı götürdü askere.
He, bak.
Bunlar dönmeden sizi sürgüne gönderiyor.
He, he.
Bunlar sürgün gecesi.
Dönme.
Bunlar dönmemiştiler değil mi?
Yok, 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 yok.
Savaş da bitmemişti.
Yok, onlar savaşa gitmemişler. Hele savaştan sonra gittiler.
Yok. Bu kırk dörtte savaş devam ediyor değil mi? Bu İkinci Dünya Savaşı.
Ha, yedi yedi azar. Az az, az az az.
Azalmaya başlamıştı. Hmm. Askerliğinizi e, siz yaptınız mı askerliğinizi değil mi orada?
Ha?
Askerlik yaptınız mı? Askere gittiniz mi?
Yok, götürmediler bizi. Götürdüler. O, Buron diyen bir kağıt vardı, aldı bir elli tane, kırk tane çocuğa.
He.
Bir onu Ahıska'da devir yoluna işlediler, onu mal bakıyor, onu tavar bakıyor, onu tarla koşuyor, onu ot yıkıyor.
He.
Ama o çocukluk işlettiler.
Yani geride kalıp iş görecek adamları sakladılar yani birkaç.
Her iş gören. Buron diye kağıt aldı, onu asker almadı daha.
Hmm.
Ben onun için kaldım askerden.
Yani çalışmak için kaldı. Köy, köyün işini, kolhozun işlerini görmek için değil mi?
Çalışmak için, ha köyün için. Aha, bak ona göre ben kaldım, götürmediler. Bir ben yok, çok.
Sizinle beraber birkaç kişi vardı köyde.
Ha, bu Emin'in okulları vardı, iki üç tane, Yosmevi var idi, böyle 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 bir kırk tane çocuğa burun aldı ahırında.
Tabii.
Kalkın.
Köyün işlerini görecek, e, askere e, erzak gönderecek kişileri köyde bıraktılar yani.
He ya. Ha. Ha ya, ha ya. Hı. Evet.
Sonra e, trenlere bu arabalarla, bu kamyonlarla gitti değil mi? Bu Amerikan maşinlarıyla.
Amerikanski maşinler geldi, Mohe diyen köyüne, ondan doldurdu, ondan Ahıska'ya götürdü, yükledi vagonlara. Vagonla da gittik düz bir ay. Bir aya götürdüler Özbekistan'a.
Bir ay sürdü yolculuk.
Bir ay yol gittik, bir ay.
on dört Kasım, yani Kasım ayı bir kış ayıydı.
Kış ayı soğuk, soğuk.
Neredeyse soğuk.
Yanınızda bir şey alabildiniz mi, değil mi?
Hiçbir şey. Hiç. O aşağı gelir, nerelerdeki maşın çıkmış, onlar neyse almış, o maşın çıkmayan köyler cemaati bomboş. Bomboş.
Sizin aile neler aldı yanına?
Hiçbir şey. Bir kap döşek aldık, ee, bir babayla bir on kilo sarı yağ almıştı evde. Vesselam işte bu. Onunla gittik. Gel.
Daha Özbekistan'a kadar.
Ne?
Hayvanlar da tabii kaldı orada.
Hayvan kaldı, her şey kaldı, her şey, her şey, her şey.
Hayvanlarınız çok muydu değil mi?
Ha?
Hayvanlar çok muydu?
kırk tane malımız vardı.
kırk can.
kırk tane. Yirmisi sağır yerdi, kalan da tosun, düge, müge, bilirler. Davarımız yok idi.
Hmm, da var orada.
Ha.
Büyük başlar.
He.
Ye- yiyecek bu, bunlardan ibaretti.
Ha anca bahçe bir şey götüremedik.
Yanınızda.
Hiç şey, hiç, hiç şey.
Hmm. Yolculuk kaç gün sürdü dedi Zemin?
Ha?
Kaç ay sürdü? Ne kadar sürdü yolculuk? Yolculuk ne kadar sürdü? Bir ay sürdü dedi Zemin.
Bir ay, bir ay, bir ay, bir ay.
Bu bir ay esnasında ne yaptınız siz vagonlarda değil mi? Tren vagonlarda.
Hükümet ekmek veriyordu yolda.
Yani yemeklerinizi üç, üç öğün mü veriyordu?
Ha yemek veriyordu yok. Ha?
Üç öğün. Üç öğün. Üç defa mı veriyordular yemek?
Ha? Yok bir defa günde.
Günde bir defa.
Günde bir defa gezerdik, o diye haber verirdi ki gidin yemek verecek size.
Hmm.
Giderdik, ekmeğiyle çorba verirdi, getirirdik, onu yerdik. Günde bir defa.
Günde bir defa.
Günde bir defa.
Hmm.
Hangi isteyense de verecek, tapşırmış oraya pişirmiş, hazırlamış.
Hmm. Peki e, hastalar falan var mıydı yolculuk esnasında?
Çok hastalar vardı, hastaların bir tane hasta koymuyordu vagonda. Geziyordular, alıyor atıyordular.
Canlı canlı.
Cami atıyordular. Ural Dağı'nda bir e, köprüde kar yağdı, geçmedi de sabahına kalktık, yüz tane ölü der suya attılar. Ölü, ölüler.
Ölmüşleri, ölüleri.
Ölü vagonda geziyor, alıyor atıyor.
Hangi vagonda ölü varsa
Var tapıyordu. Ahır gezdik vagonda e, bu denen can adam var.
he,
Geliyor, sayıyordu. Bir yani, ikisi yani.
sayı
E, gizlemiş yani bir yere götürüyor. Nereye?
he,
Buraya kaldırıyor, ya suya.
suya atıyorlar.
Suya atıyor. Bak böyle.
Ya, başka ne tür sıkıntılarla karşılaştınız değil mi bu yolculuk esnasında?
Her, ha,
Yolculukta. Yolculuk esnasında bu vagonlarda özellikle trenlerde ne tür sıkıntılarla karşılaştınız?
ha. Her türlü sıkıntıyla, ne türlü? Aç, aç, susuz, soğuk.
Hmm, çabuk.
Bak böyle, soğuk.
Yük vagonlar değil mi?
Ha, al şey vagonlar, tavar ne?
Davar vagonlar.
Tavar mal götüren vagonlar.
Evet.
Peci yok, odunu yok.
Ya.
Peki Emi, e, Ahıskalıları genellikle hangi ülkelere götürdüler bu vagonlarda?
Gidenden sonra ve Özbekistan'a, e, Kazakistan'a, Kırgızistan'a.
Ha, gelenden sonra hangi ülkelere? Ka-
Üç ülkeye.
Kazakistan. Hmm. Karışık mı? Yani kö, e, köy köy mü yoksa örneğin Dersel köyünden Kazakistan'a, Kırgızistan'a
Ya karışık, abile karışık, hep. Hepsi karışık, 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 hep. Kisme kisme abile gel diyemiydi.
hmm. Yakın e, akrabalarınızdan e,
Yok, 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 getiremiydi.
var.
Yok, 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 yok. Gel.
Sizi hangi ülkeye götürdüler sizi? Siz hangi ülke?
Bizi Samarkand'a.
Özbekistan'a.
Özbekistan'ın Samarkand obasına düştük.
Sizin akrabalarınızdan Kazakistan'a veya Kırgızistan'a giden var mı?
Düştü Kazakistan'a da düştü, Kırgızistan'a da düştü, her yere.
Hmm. Ne ne yaptı? Nasıl karşıladılar buradaki halk?
Özbekler mi?
Özbekler.
Özbekler geldiler, götürdüler. Mesela
Bunların haberi varmış değil mi?
ha ya, adam gelecek buraya.
Buraya Türklerin geleceğinden haberleri varmış.
Ha, götürdüler, mesela evlere koydular. Peci yok, polu yok, penceresi yok, <laughs> odunu yok.
Pencere yok.
Ha, hiçbir şey.
Kapısı yok.
Ortada ateş yakıyor, tütün, o yat yerse ya tütün geri kalır, otur yerse otur.
Hmm.
Abi, kultura diyen mesela yok Özbekistan'da. Hiç. Biz Özbekistan'a bakan da ağaymışız, beymişiz.
Yani bizim Ahıska bölgesi mi?
Ha. Öldürmüştü orayı.
Kültürden ve medeniyetten uzak bir bir yer, bir bölgeydi orası yani.
Ne? Öldürmüş. Özbekistan tam ölmüştü.
Hmm. Kolhoz sistemi vardı orada da.
Ha?
Kolhoz sistemi vardı orada da.
Ha, kolhoz. Gitse kolhozdur.
Şartlar nerede daha e, ağırdı?
Ha?
Şartlar, devletin şartları Ahıska'da mı yoksa Özbekistan'da mı? Mesela Ahıska'da devlet işinde çalışıyor muyuz? Ha siz, e, ha sizin şeyinde, bizim şeyinde.
Biz, biz şeydik mi? Bilmem oralar. O yok idi, o diyorlar.
Kolhozda çalışıyor muydular?
Kal, yok, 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 yok.
Özbekistan'da var değil mi kolhoz sistemi?
Ha, ha, ha. Yok, bizim yerde kolhozda Ahıska'dan gelen adam görmemişim. Ben de herkes kendi köyü işliydi.
Herkes kendi köyüne, kendisi için.
Ha, kendi. Onda da gitti, karşıladılar, götürdüler köylere, evlere koydular.
Hmm.
Ölen öldü gitti, yemek yok, kırılan kırıldı, kalanı kaldı.
Hmm.
Bahar oldu, yok hiçbir şey. Yazayım mı oraya?
Ha ha yazıyor.
Çıktık. On tane çocuk abla baharda mal gibi oturuyorduk yeşil otu. Mal gibi. Ölmeyekti. Allah da güvendi, ölmedik.
Ha, bu kırk beş, bin dokuz yüz kırk beşin bahar ayında ha.
He, kırk beşin baharında.
Allah korusun. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın.
Görmez göstermesin Allah. İyi, bu değil ama çetin meseledir.
Allah böyle bir acılar yaşatmasın. Hmm.
Ana balasına bakamadı. Balası atasına bakamadı. Bu kimdir?
Ee, okuduğuma göre kırk bin askere gidiyor bu Ahıska bölgesinden. kırk bin gencimiz askere gidiyor. Bunlardan yirmi bin geri dönüyor. Doğru mudur sizce?
Bizde öyle dediler kırk beş bin can askere gitmiş.
Ha, kırk beş bin can toplam Ahıska bölgesinden.
Ah, askere götürmüş. Bunlar kırk sekiz tane kahraman olur.
Hmm.
kırk sekiz tane
kırk sekiz tane kahraman.
kahraman.
Hmm.
Kahraman mı diyor size?
Ha, kahraman.
Birisi annemin oğlu, Eyüp Dadayı.
Eyüp Dede. Hmm. Gaziydi yani.
Biri yine Emin oğlu, Mevlüt Ekey.
Hmm.
Kahraman idi.
Kahraman.
Biri komşumuz var idi. Ee, Mürdesimiz, eniştemiz idi. O da kahraman idi.
Hmm.
Dört defa kahraman olmuştu. Abdullah Şah'ın kardeşi, o da babanın emisi oldu. Dört defa.
Dört defa.
Ha, ha.
Ha, maşallah.
Orasında değil mi?
Hmm.
Ha. Bu haber alamaz, alamaz, alamaz. Bu bizim şenlikler. Niye haber alamıyorum? Niye haber alamıyorum? Ahire alır haber. Haber alır ki bizim şenliği sürgün etmişler.
Aha. Sonra?
Sürgün etmişler. Diğer ki bu niye sürgün etsinler? Ben gideceğim İstalin yanına. Adam biri diyor gitme, vurur.
Hmm.
Ulan niye vursun, ben dört defa kahraman oldum. Dört defa kahraman.
Ama benim ailemi sürgün etmişler.
Ben öyle niye sürgün etsinler? Ben kahraman oldum dört defa.
Ya, ya.
Ulan gitme. Gider girer. Diyor ki ben dört defa kahraman oldum. Sen benim ailemi niye sürgün? Der ki abi kapıdan çık. Diye kapıya gir sana diyorlar. Girir o da gürler gider.
Aman Allah'ım.
Ha?
Bu kadar zalim biriydi.
Ha zalim da.
Tam bir zalimmiş.
Zalim, zalim idi. Zalim idi.
Zalim bir millet.
Ondan sonra işte o İslam ölenden sonra o vakit başladı gün görmeye millet.
Hmm. Ahıska bölgesinden biraz bahseder misiniz Emin? Kaç rayondan ibaretti Ahıska bölgesi? Ahıska'da kaç tane rayon vardı? <clears throat>
Ben ne bileyim ola, en
Ben bildiklerimi sayayım. Bogdanovka,
dur dur. En rayonların e, temizi Edigün rayonuydu.
Edigün rayonu.
Onun içinde Gürcü de yok idi, Ermeni de yok idi.
Hmm.
Rus da yok idi. Onlar onları karışık idi. Bir rayonda elli tütün olsa mesela yirmi beş tütünü Gürcü, yirmi beş tütünü Ermeni böyle karışık idi. Bak böyle. Böyle, böyle karışık dediler. kırk bin, kırk beş bin canı sürgün ettiler.
Hmm.
kırk beş bin.
kırk beş bin can.
He, bak böyle.
Toplam kırk beş bin can sürgün edildi.
He, toplam bir tanesi kırk beş bin can olmuş.
Hmm.
Sürgün etmiş.
Peki. Emin, başka neler e, hatırlıyorsunuz?
Ne hatırlayayım de ben diyeyim de ben ne bileyim.
E,
<laughs>
Allah razı olsun.
He.
Güzel bir söyleşi oldu.
He.
Benim aklıma gelen sorular bunlar değil mi?
Aha.
Allah razı olsun. Allah hayırlı ömür versin.
Aha. Sağ ol, var ol. Elə, elə zulümler gördük oğlum.
Allah hayırlı ömür versin.
Allah heç kime göstermesin.
Allah hiç kimseye göstermesin.
Heç.
Böyle acılar, sürgün hayatı. Şimdi bizim Ahıskalar Türkiye'ye yerleşiyorlar.
He, he.
Biz gidende kırk can malımız var idi. Bir on beş tondan çok takılımız, lavuzumuz var idi. Bir on ton kartopumuz var idi. iki yüz kilo sarı yağımız var idi. üç yüz kilodan çok peynirimiz var idi. Kaldı öyle.
Hepsini bıraktınız gittiniz. Aman Allah. Ya.
Gittik aç kırıldık.
Ya. Evet, Türkiye devletinden bir isteğiniz var mı? Mesela şu anda e, Türkiye Cumhuriyeti'nden e, şimdi
İyi bana bak. O vakitte mi? Şimdi niye yok şimdi Türkiye, canımız gözümüzdür Türkiye.
hmm.
O vakit, bak abla senle ben gidince söylüyor değil mi?
Ha, ha.
Ha, Türkiye'ye eğitim, sabah ikimizden birimiz yok olduk.
Hmm. Türkiye lehine bir şey konuşamazız.
Hiç, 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 hiç. Bak duvar haber veriyordu.
O Sovyetler dağılıncaya kadar devam etti herhalde o durum.
Ha?
Sovyetler Birliği dağılana kadar devam etti yani bu durum.
Ha, ha.
Yani seksen dokuzuncu yıl için burada bile aynı şey.
Evvel, evvel otuzuncu yıllarken aşım kimi yediye geliyordular Türkiye'ye. otuzuncu yıllarken. Yediye geliyorlar.
Hmm.
Köçen oluyordu, geri gelen oluyordu, giden oluyordu. Ha, sonradan o Stalin'ki orada kesiyordu.
Ha. Bildiğim kadarıyla bir emin de gelip Kütahya'ya yerleşmiş değil mi? Bir derviş emimiz bizim.
E.
bin dokuz yüz beşlerde gelip yerleşmiş Kütahya'ya, Bursa'ya.
Ha, onun hikayesi çoktur oğlum. Ha, oraya geldi onu.
Gelmiş yerleşmiş değil mi?
Ha, oraya gelip onu yerleşmişti.
Hı. Yani bunun gibi birçok kişi var değil mi Türkiye'ye geçip yerleşen?
Baba gel. Ha, o vakitte mesela yedi yer alıyordular.
Gelip yer alıyorlar.
Ve e, bu bir babanın emisi vardı, Molla Turan diyordular. Gelip Bursa'da elli geçler yer almıştı bir tane Aceroğlu'na.
elli hektar. Maşallah.
Köçürecekti yani.
He.
Kaldı da köçmedi, öyle kaldık.
Vallahi.
O vakitt köçürdük, hiç kırılmazdık.
Hı. Güzel. Emi, Özbekistan'dan Azerbaycan'a ne zaman geldiniz?
Azerbaycan'a geldik altmış beşte.
altmış beş. bin dokuz yüz altmış beş.
Hadi He.
Azerbaycan devletinin de çok katkıları, çok iyilikleri oldu değil mi Ahıskalılara?
Oo, çok baktı. Çok baktı. Bahadır. Hiç inan ki terk etmek olmaz o.
Evet.
Baktı çok.
Tabii bunların yanında aynı zamanda Kazakistan, Kazakistan'da, Özbekistan, Kırgızistan kucak açtılar değil mi Ahıskalıları?
He. Her yer, her yer baktılar, baktı. Ne baktılar. Hak var diyorlar, baktı. Azerbaycan çok baktı.
Bunların arasında en fazla e, faydası dokunan, en fazla kucak açan Azerbaycan olmuştur diye biliyorum.
Azerbaycan gibi bakan olmadı.
Hmm. Emi Allah razı olsun.
Ha.
Allah hayırlı ömür versin size.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı, e, bereketli bir ömür yaşayın inşallah.
Ee, sağ ol, var ol, Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Gözünüze bakar televizyonda.
Sağ olun, var olun.